Selamlar, ben Aslı, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size B M W S U V ailesinin en küçük çocuğu olan X bir'den bahsedeceğim. Ee, bahsedeceğim araç X bir S-Drive iki sıfır i ve M paket. Araca şöyle baktığım zaman, e, yine her zaman olduğu gibi biliyorsunuz klasik B M W böbreklerini görmekteyiz. Gitgide bazı modellerde büyüyen böbrekler. Bence bu modelde tam kıvamında. E, ortaları kapalı, belli bir hızdan sonra açılıyor ve tam ortasında da çevresel görüş kamerası var. Sağ ve sol taraflarda bu modelde artık daha da ince hale gelen, bakın hemen bahseder bahsetmez de zaten yandı. Araçla aramızda özel bir bağ var. <laughs> İşaret verdi. Daha da incelen adaptif led farlar var. E, alt kısımlarda ise sağ ve sol taraflarda görmüş olduğunuz hava boşlukları gerçek hava boşlukları arkadaşlar. Aracın sürtünme katsayısına e, büyük etken e, yapan dizayn e, öğelerinden bir tanesi bu. Diğerlerini de sayacağım size çünkü bu aracın gerçekten harika bir sürünme, sürtünme katsayısı var. <clears throat> Sürünme ne ya? Son olarak bir de ön tarafta en çok hoşuma giden detay kaputun orta kısmının biraz daha yükseltilmiş olması. Sağ ve sol taraflardan daha böyle baskın bir, e, dizaynın gelmiş olması. Şimdi yan tarafa geçelim. Aynaları da açtık. Yan tarafa geldiğimiz zaman hemen jantlardan başlayalım. yirmi inç bicolor, beş kollu, oldukça şık dizaynlı jantlarımız mevcut. Ee, kapıların çerçevesinden gelen A B C sütunlarından gelen kısımlar piyano siyahıyla kaplanmış. Katlanır yan aynalarımız var. Bu arada yan aynaların alt kısmından gelen çok da muhteşem bir B M W ışığı var. Ee, onu da burada size göstereceğim. Hemen şöyle şuralara bir yere görüntüsünü koyacağım. Çok, e, beni benden aldı, yani çok hoşuma gitti. Böyle detaylar ışıklı mışıklı, yanarlı dönerli çok hoşuma gidiyor benim. Bu, e, kasada kapı kolları iç kısmı alınmış. İşte sürtünme katsayısına, e, fayda sağlayan öğelerden bir diğeri. E, bu kapı kollarının iç, iç kısımda olmuş olması hem böyle görsel olarak çok şık olmuş hem de sürtünme katsayısı bu araçta arkadaşlar iki nokta altı. Yani o kadar, e, düşük bir sürtünme katsayısı ki şöyle düşünün, elektrikli araçlarda bile iki buçuk gibi bir rakam. Dolayısıyla hem yakıt tasarrufu sağlıyor hem de aracın hızlı bir şekilde, e, yolda akıp gitmesini sağlıyor. Bir de arka tarafa gelelim. Bu arada arka tarafa geçerken bakın, e, bu üst kısmın çizgisinin arkaya doğru biraz daha böyle, e, alçak hale geldiğini görmekteyiz ama içeriye bindiğim zaman göstereceğim. E, baş hizasında öyle bir, e, aman aman bir etkisi yok. Bilakis çok da ferah bir, e, arka kısım var.
Burada gördüğüm en güzel öğelerden bir tanesi ki bir spoiler <laughs> sever olarak e, şu spoiler, uzatılmış spoiler. Şöyle alt kısmına doğru bir girintisi var. Sağ ve sol taraflarda piyano bilek e, detayları var. Bagajı açalım ve açarken de hemen size farlardan bahsedeyim. İnceltilmiş e, led farlar, e, üç boyutlu led farlar var araçta. Onlar da gece görüşünde çok şık bir e, görüntü sağlıyor. Tabii biz bu bagajı e, boşaltmayı gene her zamanki gibi unutmuşuz ama siz yabancı değilsiniz, buyurun. <laughs> beş yüz kırk litre, yani bu versiyonda kırk litre daha yüksek bir e, bagaj kapasitesi yapılmış arkadaşlar. Şöyle beş yüz kırk litrelik bir bagaj hacmi var burada. Şurada bagajımız iki kademeli. Şunu şu şekilde kaldırdığım zaman daha da net anlaşılır belki. Buradaki eşyalardan da artık e, pay biçebilirsiniz. Bayağı bir doldurduk biz burayı. E, gene sağ ve sol taraflarda işte şu gözler, fileler, efendime söyleyeyim kancalar, kanca karşılıkları var. Onları artık sizlere söylemeyeyim. Zaten artık hemen hemen bütün araçlarda olan şeyler. Şu yukarıya basıyorum ve aracı kapatıyorum. Kapatırken de size şu aşağı difüzörden bahsedeceğim. Ben bu difüzörün tasarımına bayıldım. Bu M pakette özellikle. Şu ortadan iki tane çıkıntı. Sağ ve sol taraflarda egzoz çıkışı bulunmuyor. Artık egzoz çıkışlarını biliyorsunuz alt kısmı aldı B M W bu araçta. E, neden? O da gene böyle sürtünme katsayısında bir fayda sağlasın diye. Son derece şık, keskin hatlarla e, ve e, sportif bir havaya bürünmüş X bir, ben beğendim. Yeni X bir bu kasasıyla beraber dört santim daha yükselmiş, üç santim daha genişlemiş ve beş santim daha uzamış. Yani biraz daha büyümüş ailenin çocuğu ve daha keskin, daha böyle e, mono, monolitik yüzeylere sahip olmuş. Monolitik, yeni öğrendim bu kelimeyi, kullanmam lazım. <laughs> Ne demek? Hemen söyleyeyim. Monolitik birkaç böyle parçanın bir arada tek bir yüzeyde yekpare gibi gösterilmesi demekmiş. Evet, hadi içine geçelim. Aracın arka kısmına geçtim. Bu arada size bir şey iletmek istiyorum. Hemen çok kısa. Ee, videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna şimdi şu anda basmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü sizin desteğiniz benim için gerçekten çok önemli. Yorumlara yazdığınız her bir yorumu tek tek okuyup cevaplıyorum. Yorumda yazabilirsiniz. Eleştiriniz, öneriniz varsa çok memnun olurum. Eğer kanalıma da abone değilseniz hemen olursanız çok ama çok mutlu edersiniz beni. Evet, arka kısma geçtim. Kapımı kapattım. Şimdi kapılarla başlayalım. Kapıya bakmışken çok hoşuma giden bir dizaynı var. Harman Kardon ses sisteminin burada dört kapıda da e, çok e, hoş alüminyum bir E, döşeme, döşeme demeyeyim de alüminyum bir hoparlörü var. Muhteşem görünüyor. Yanı sıra kapı kolu detayları, e, krom ve siyah, yanı sıra deri. Hepsi bir böyle kombinasyonda oldukça şık olmuş. Şu özel baskı gibi diyeyim. Aynı Harman Kardon'daki o hoparlördeki baskı e, burada da tamamlanmış. Ya kapılara bayıldım. Son derece premium duruyor. Zaten bundan da daha şık olamazdı diye düşünüyorum. Koltuklara oturduğum zaman ise demin size bahsetmiş olduğum böyle arkaya doğru yavaşça inen üst tavan çizgisini burada hissedebiliyor musunuz? Bakın ne kadar geniş, e, ferah bir alan var. Üst tarafta tamamen açılır bir cam tavan var. Yarıya kadar açılıyor tabii ki ama e, cam olarak bütün e, aracın arka kısmına kadar geliyor. Size hemen şöyle şeyi de göstereyim, diz mesafemi de göstereyim. Bakın koltuklar öne ve arkaya doğru gidiyor. Ben şu anda en öne almış olmama rağmen bir yetmiş iki boyum ile neredeyse dört, işte sekiz parmak kadar öndeki koltukla bir mesafem var. Baş mesafem zaten gani gani var. Yani hiç e, sıkılmayacağınız rahat bir baş mesafesi var. Oldukça ferah. Koltuklar e, hem öne arkaya oynuyor hem de yanı sıra isterseniz şuradan sırt ayarını da gerçekleştirebiliyorsunuz. Yan taraftaki minik kulakçıklara dokunduğunuzda isterseniz tamamen katlıyorsunuz, isterseniz de sırt ayarını buradan bu şekilde yapabiliyorsunuz. E, kırk yirmi kırk oranında yatabilen sırtlıkları mevcut. E, Sensetek e, kontrast dikişli döşemeler mevcut. Orta kısma geldiğim zaman kol dayama şöyle şu şekilde açılıyor ve ortada iki adet bardaklığı var. Ön kısmında ise havalandırma menfezleri ve iki adet U S B C çıkışı var. Alt kısmına da şöyle bir boşluk yapılmış. Hani buraya da böyle bir eşya falan konulabilir diye düşünüyorum. E, normal denilebilecek bir şaft e, tüneli yüksekliği mevcut. Kapı koltuk arkalarını görmektesiniz. En paket e, koltukların arka kısımlarında fileler ve şu kısımları benim çok ama çok hoşuma gitti. Evet, e, şu arkadaki camlar da yeteri kadar büyük, kelebek camları. Ferah, güzel bir e, iç dizaynı ve iç hacmi var. Şimdi bir de ön tarafa geçelim. Aracın içine geçip oturduğumda tabii ki sürücü odaklı kokpit hemen beni karşılıyor. Bir ikincisi de oturur oturmaz şu koltuğun, spor koltukların beni kavraması çok hoşuma gitti. Tam böyle omuzdan, belden, sırttan, her yerden tam destek. Ee, ön kısmında şöyle kıvrımlı sürücü, sürücü kısmından başlayıp orta konsolun neredeyse bittiği yere kadar uzanan bir ekran görmekteyim. Yekpare bir ekran. E, etli e, M direksiyon görmekteyim. Şöyle şu aşağıda çift e, şeyi var, metal detayları var. Bu da çok hoş.
E, orta kısma geldiğimde ortada yüzen bir konsol görmekteyim. E, buradan bütün aracın neredeyse her şeyini kontrol ediyorsunuz. Şimdi ben bu aracı ilk kullandığım zaman bana birazcık garip geldi. Çünkü ben genelde biraz eski kafalı olduğumu biliyorsunuz. Şuralardan şöyle hani araba kullanırken şöyle şöyle bir yaptım ama hiçbir düğme bulamadım. Çünkü hepsini buradan yapıyorsunuz. Buraya sadece nedense hiç bilmiyorum. Hani belki bir flaşör falan konulabilirdi. E, bu klimanın e, ön ve arka cam e, ısıtmalarını koymuşlar. E, olsun ama yani yekpare baktığınız zaman, şöyle bütününde baktığınız zaman dizayn olarak gerçekten güzel. Onun haricinde de aracınızı kullanırken diğer kontrolleri buradan yapıyorsunuz. Nedir? İşte aracı çalıştırma, start stop. E, burada böyle bir vites e, kulakçığımız var. Arka kısmında efendim işte e, sürüş modlarını ayarlayabildiğiniz kendinden birleşik. Artık bu düğme gibi bile görünmüyor. Hani düğme diyeceğim de düğme demeye de dilim varmıyor. Bunlar böyle e, bölümler diyeyim. Buraya bastığınızda aracı çalıştıralım. Hemen size buradan göstereyim. Biraz karışık başladım anlatmaya ama hepsini anlatacağım. Bastığınızda işte Personal, Sport ve verimli Efficient şeklinde üç adet ayrı sürüş modunuz var. E, auto hold düğmesi burada. İşte ne bileyim buradan ses açıp kapatma düğmesi ya da kanalları arama düğmesi burada. E, park sensörünü kapatma düğmesi burada. Bu neydi bilmiyordum. O yüzden bastım. Şimdi bak ona hiç dikkat etmemişim. Burada da e, sürüş, sürüş ayarlarını yapıyormuşsunuz. İşte şerit terk uyarısını buradan açıp kapatabiliyorsunuz ya da kalkış yardımını buradan açıp kapatabiliyormuşsunuz. Klima ayarları da gene ekran üzerinden gerçekleşiyor. Birazcık da hemen ekrana bakalım. Şimdi ben
Flaşörden bahsetmedim. Atladın direkt.
hangi flaşör?
Dörtlü.
Bahsettim. Bahsettim ya. Flaşör burada işte. Flaşör burada dedim. Demedim mi? Demediysem flaşör burada arkadaşlarım. <laughs> Flaşör burada. Yani ben buralarda arıyorum demiştim ya, tam burada. Şimdi ekrana gelelim. Ekrana geçtiğim zaman ben gene B M W'deki şu hani kısa yolların olduğu bir ana ekran var ya. E, böyle bu ekrana çok alışık değilim açıkçası. Buraya böyle bir sürü kişisel işte istediğiniz kısa yolları ekleyebiliyorsunuz. Ben normal bildiğim gibi düz biner binmez hemen şöyle menünün açıldığı ekranları daha verimli buluyorum. Ama tabii kullanıcısına göre değişir. Ee, ilk etapta kısa yollara ara şey yaptığınız, uyguladığınız, daha doğrusu koyduğunuz yerler var. Onun haricinde böyle e, tüm uygulamalara geldiğinizde diğer bütün uygulamaları ulaşabildiğiniz ayrı bir ekran var. Apple CarPlay, Android Auto'yu tabii ki destekliyor. Tabii ki dahili navigasyonu var. Ee, aslında bu e, B M W'nin bu modeli hani i X'i anlatmıştım ben size. Hemen şuralara da Bir yerlere iliştiriyorum. i X ile çok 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 benzer. E, o yüzden çok fazla ekranda dolaşmadan hemen sol tarafa doğru kayıyorum. Karşımda ekranın diğer tarafında gösterge paneli var. E, gene direksiyon üzerinden tuşlarla gösterge panelini ayarlayabiliyorsunuz. Klasik bildiğimiz şekilde sağ taraftaki tuşlarla işte, e, orta paneli, orta ekranı ve gösterge ekranını ayarlayabiliyorken sol taraftakilerle, e, adaptif cruise kontrolü ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi bunların da haricinde bu direksiyonda çok hoşuma giden bir başka detay var ki sağ ve sol taraflarda kulakçığının olması, yani F bir tipi bir direksiyon olması ama sol taraftaki kulakçığının aynı zamanda boost modu olması. Boost modu ne? Hemen onu deneyelim şimdi sizinle. Şimdi aracı, korkma korkma götürmeyeceğim <laughs> seni. Aracı, e, vitese taktım. Şimdi boost moduna bastığınız zaman arkadaşlar şöyle bakın, bir süre basılı tutuyorum ve araç ondan geriye doğru sayıyor. Görünüyor mu Levocum orada?
Yakın gireriz.
Tamam. Ondan geriye doğru sayıyor ve bu on saniye süre içerisinde siz gaza yüklendiğiniz zaman aracın içerisindeki kırk sekiz voltluk bir elektrik motoruyla seri bir şekilde kalkış gerçekleştiriyorsunuz. Boost modu bu işe yarıyor. Hemen parka alalım. Boost modu bu işe yarıyor. Ee, ve ben bu araçta inanılmaz beğendim. Şimdi birazdan da test ederiz. Çok eğlenceli bir mod. Hani bir de böyle öncesinde bir on, dokuz, sekiz falan diye geri sayıyor ya. Hani sanki yarışa hazırlanıyormuşsunuz gibi falan. Öyle bir, e, hissiyata sokuyor sizi. Bir yarışçıymış, yarışçıymış sanıza, sanız, neyse öyle işte yani. <laughs> Anladınız siz onu. Evet, sonra orta kısımları azıcık da anlatayım. Ondan sonra da sürüşe geçelim. Bu araçta bir de şey var, e, dikine koyuyorsunuz telefonunuzu. Bu da çok güzel bir şey bence. Araç, e, telefondan bakmanız gereken hani böyle göz ucuyla bir şeyler olursa onu dik bir şekilde görebiliyorsunuz. Burada bir kablosuz şarj özelliğinin olduğu aracınızın, e, kısmı var. Şunu zannediyorum böyle destek versin diye yapmışlar. Bunun neden yapıldığını hiçbir fikrim yok. Orta kısımda iki adet bardaklık, U S B C girişi, sağ tarafta iki adet, sol tarafta on iki voltluk bir, e, soket. Arka kısımda yüzen konsolu anlatmıştım. Bu konsolun üst kısmındaki bu, e, koltuk açılıyor mu? Ama ben çok denedim. Aa, bak ben bayağı kurcaladım. Çok da dedim ki hani zorlamayayım, e, zarar vermeyeyim araca. Bakın şuraya hop bastığınız zaman bu şekilde açılıyormuş ama hani öyle aman aman bir şey yok. Sadece anahtar, işte bozuk para falan koyabilirsiniz. Olsun, gene de açılması da güzel. Hiç yoktan iyidir. E, aracın anahtarından bahsedeyim size. i X'ten sonrasında yeni nesil anahtarlar bu şekilde olmaya başladı artık arkadaşlar. Tam böyle ele oturan, şöyle tuttuğunuzda elinize oturan ve şu yan taraftan, e, ayarlarını yapabildiğiniz, açıp kapattığınız bir anahtar. Kilitlemek istediğinizde şu ortaya basıyorsunuz. Son derece şık, piyano siyahı bir kaplama.
Yüzer konsolun alt kısmında da gene ayrıca bir depolama alanı yapılmış. Şöyle şu, şu kısımda oraya da telefon vesaire diğer eşyalarınızı koyabilirsiniz. Ee, koltuklarda baldır desteği mevcut. Sol tarafta yani sürücü kısmında kapının kenarında iki adet hafızalı kol-, e, hafızalı ayar olduğunu görmekteyim. Koltuk ayarı. Onun alt kısmında, e, her zamanki görmeye alışık olduğumuz işte dikiz aynalarını ayarlama, e, ve cam düğmeleri var. Onun da altında kapının kolunda şöyle iki adet suyu koyabileceğiniz büyüklükte bir, e, kapı cebi bulunmakta. Arkaya doğru incelen bir kapı cebi ve bagajı açma düğmesi de bu, e, cebin tam ön kısmına konuşlandırılmış. Ayrıca ön taraftaki şöyle geniş sayılabilecek büyüklükte bir ayrı depolama alanı daha var torpido gözü olarak. Üst kısımlara geldiğimde her araçta olan, e, normal detaylar var. Şöyle ışık benim için mühim biliyorsunuz. Evet, ışık yanıyor. Bakayım bu tarafta yanıyor mu? Evet, bu tarafta da yanıyor. Ee, güzel kocaman bir cam tavanımız var zaten. Ferahlığa katkı sağlayan. M detaylar görüyorum araçta. Onları da söyleyeyim size. Şimdi, e, hemen şöyle önüme baktığımda kontrol ekranının, e, pardon gösterge ekranının hemen üstünde böyle, e, açık mavi, lacivert ve kırmızı, e, çizgilerin birleşiminden oluşan, e, M çizgiler gördüm. Tabii bu da bir M paket araçta olduğunuzun göstergesi. Gene aynı direksiyonda olduğu gibi şu ibarenin, işte anahtarın üzerindeki şu renklerin, e, sıralaması gibi ya da kapının dışında yan tarafta M logosunun olması gibi. Bunlar da tabii ki kendini özel hissettiren insana detaylar. Biraz da sürüş destek sistemlerinden bahsedeyim. Şimdi sürüş destek sistemleri tek bir pakette toparlanmış bu araçta. Sürüş, e, asistanı Professional adı altında. Nedir? İşte şerit yardımı, efendim önünüzdeki aracı belli bir mesafeyle takip etme, frene basma gibi sistemler. Bunların haricinde de üç yüz altmış derece, e, kameralı park asistanı var. Yanı sıra da geri sürüş asistanı var bu araçta. Şimdi o ne onu söyleyeyim size. Şimdi elli metreye kadar yapmış olduğunuz, e, kat etmiş olduğunuz yolun direksiyon manevralarını hafızasında tutarak geri çıkmak istediğinizde sizi aynı şekilde o manevraları tekrar ederek otomatik olarak çıkartıyor. Yani ne oluyor? Mesela diyelim bir çıkmaz sokağa girdiniz, dar bir yol. Özellikle hanım, e, sürücüler için söylüyorum, arkadaşlarım için. E, geri çıkmanız gerekiyor ama tabii oldukça zorlanıyorsunuz. Ne yapıyor? Hemen B M W'nin geri sürüş asistanı devreye giriyor ve sizi girdiğiniz gibi aynı o yoldan tekrar aynı manevralarla çıkartıyor. Bu bence çok güzel bir özellik. E, son zamanlarda geliştirilen en, e, yardımcı teknoloji, teknolojilerden bir tanesi bence. E, Başka anlatmadığım bir şey var mı diye düşünüyorum. Herhalde yok. Head-up display. Evet, head-up display'den de bahsedelim. B M W'lerdeki artık yeni nesil B M W'lerdeki head-up display inanılmaz netlikte. Yani tam göz hizanızda, e, neredeyse sizin hiç ekrana bakmanıza, artık şu aşağı ekranlara bakmanıza hiç gerek olmayacak derecede net ve büyük bir şekilde, e, yola yansıtıyor. O da çok önemli. Bu şeyde de, bu arabada da çok güzel bir şekilde yansıtılıyor. Ee, bu kadar. Hadi şimdi artık bir de test edelim. Ben zaten heyecanlanıyorum test etmek için. Hadi gelin şimdi de test sürüşüne çıkalım. Evet, test sürüşümüze başladık. Ee, ilk izlenim olarak hemen söyleyeceğim şey, az evvel size anlattığım şu sürücü odaklı kokpitin haricinde, e, bir rahatlık daha ön konsolun çok aşağıda olması. E, yola tamamıyla hakim olabildiğiniz geniş bir ekran, ekran diyorum, cam var önünüzde. Dolayısıyla, e, bu bana ekstra güven verdi, onu söyleyebilirim ve sürüş rahatlığı verdi. Direksiyon da, e, ön konsolun üzerinde değil, ön konsoldan biraz daha, e, hizada ya da alt kısımda kalıyor. Dolayısıyla bu da rahatlık sağlıyor. Aracımızın teknik özelliklerinden bahsedelim. SDrive iki sıfır i, e, yüz yetmiş beygir iki yüz seksen newton metre torkluk bir araç. yedi ileri otomatik şanzıman, e, mevcut ve hissiyatı, kullanım hissiyatı çok rahat. Yani ben, e, B M W'nin bu modelini özellikle S U V'de çok ama çok sevdim. Buna ben şey demek istiyorum, easy going. <laughs> Yani çok kolay kullanılabilen bir araç. Yanı sıra da böyle şey, e, o B M W'nin, e, bazı premium markalardaki olan o hani sizi güvende tutacak böyle taş gibi bir araba hissiyatı bunda da var. Arkama baktığım zaman görüş açım gayet rahat. Arka yolcular da çok rahat olduğunu söylüyor arka kısmın. O da çok güzel bir avantaj. Sağ ve solda da gene aynı şekilde. Şimdi sürüşten bahsedeyim birazcık size. Şimdi süspansiyonlar biraz, em, serte yakın diyebilirim. Ama tabii sportif bir araç biliyorsunuz, işte, e, sürtünme katsayısını oldukça azaltmışlar dedik. Seri bir araç, boost modu var yanı sıra. Hani bu gibi etmen, etkenlere baktığınızda tabii ki hani, e, süspansiyonların çok yumuşak olması da zaten beklenemezdi. Ses, e, içeriye yalıtımdan bahsedeyim size. Şimdi ses, e, yol sesi alıyor. Biraz alıyorum yol sesi ki şu anda altmış iki kilometre hızla gitmeme rağmen daha hızlansam daha da gelecek anladığım kadarıyla. Ee, onun haricinde motor sesini almıyorum neredeyse. Ee, o da bir avantaj. E, şu andaki yakıt tüketim değerine bakıyorum. Ee, biz çok dur kalk yaptık bu araçla tabii. Ee, birazcık da, e, yoğun bir trafikte şey kullandık. Dolayısıyla yedi nokta dokuz gösteriyor şu anda. Ama siz bunu, e, Akıcı bir kullanımla yediye sabitleyebilirsiniz diye düşünüyorum. Uzun süreler test etmediğim için size uzun süredeki şeyi e, söyleyemem. Ama maksimum yedi nokta dokuz yani şu an. En yapabildiğimiz, en e, böyle verimsiz kullandığımız haliyle bile bu şekilde. Şimdi bir de sıfır yüzümüzü yapalım. Hatta boost modunu deneyelim. Size göstereyim ekranda. sıfır yüz için uygun bir yere aldım. Flaşörümü kapattım. Vitesi spora getirdim. Modlardan sporu seçtim. Boost'a bastım. on saniye içinde kalkmam gerekecek. Şimdi arkamı bir kontrol edeyim önce. Ondan sonra da boost'a basacağım. Evet. sekiz, yedi derken ben başladım. yüz. Kaç saniye oldu acaba merak ediyorum. Güzel. Beğendiniz mi kalkışı arkadaşlar? Ses nasıl? Bu arada head-up display'i keşke size gösterebilsem. M detayı çıktı head-up display'de. Versene Levent'ciğim. Böyle bir şey olamaz ya. Görünüyor mu bilmiyorum. İnşallah görünüyordur. Çok iyi. Yani görsel şölen head-up display'de bile devam ediyor. Muhteşem. Evet, ben e, çok zevk aldım bu sürüşten. Gene keşke benim olsa dediğim <laughs> araçlardan bir tanesi. Zaten bir galerim olsa keşke şöyle hep sevdiklerimi koysam. Neyse, spor modundan çıkalım. Evet. Videoyu tekrar söylüyorum. Rica ediyorum, beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Arkadaşlarım, sizlerin desteğiyle inşallah kanalımız daha da büyüyecek. Ee, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.